Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Evet. Evet değerli arkadaşlar, biraz evvel Adalet ve Kalkınma Partisi Kongresi'nden Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın konuşması sona erdi. Biz de basın toplantımızı bu konuşmanın bitimine göre tanzim etmeye çalıştık. Çünkü Erdoğan'ın iki bin yirmi üç manifestosu diye açıklayacağı şeyleri gerçekten sizler gibi, milletimiz gibi biz de bekliyorduk. Ama gördük ki kongrede genel hava, oraya katılan arkadaşlarımızdan da edindiğimiz izlenim şu: Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu kongresi tüzük gereği yapılmış bir kongre olarak cereyan etti. Heyecanı olmayan, umutsuzların bir araya geldiği bir kongre olmuş. Kongreyle ilgili başka söyleyeceklerim de var ama ilk etapta e, ruhu olmayan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidardayken yaptığı son kongre olarak tarihe geçecektir. İktidarda yaptığı son kongredir bu. Erdoğan konuşmalarına bakınca şunu gördüm. Sanki on dokuz yıldır yöneten, Türkiye yöneten onlar değil. Sayın Erdoğan değil. Yani başka birisi yönetirken bugün Erdoğan bu geçmişle alakalı bütün söylediklerini unutmuş, yaptıklarını unutmuş. Yeniden ülkeyi yönetmeye çalışan bir siyasetçi gibi konuşuyordu. Sanki ülkede hiç tek adam sistemi yaşanmamış. Sanki dolar sekiz kırklara dayanmamış. Sanki çöpten ekmek toplayan, akşam pazarında artanları eve götüren hiç yokmuş gibi gerçeklere değinmeden Sayın Erdoğan masal anlattı millete. Sadece bir masal anlattı.
Bunu kongrede yaptığı açıklamalarda çok net bir şekilde gördük. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı ne diyor biliyor musunuz? Son birkaç gündür piyasada yaşanan dalgalanmalar Türkiye ekonomisinin temellerini, gerçek dinamiklerini, taşıdığı potansiyeli ve yarınını kesinlikle yansıtmıyor. Milli servetimiz olan evlerindeki döviz ve altını çeşitli finans araçlarına yatırarak ekonomiye ve üretime kazandırmalarını istiyorum diyor. Milletimize bunu söylüyor. Ülkemize yatırım yapan uluslararası yatırımcılar ise Türkiye'nin gücüne ve potansiyele, potansiyeline güvenmeleri çağrısında bulunuyor. Vatandaşlarımızdan milli servetimiz olan evlerindeki döviz ve altını çeşitli finans araçlarına yatırarak ekonomiye ve üretime kazandırmalarını istiyorum. Şimdi gözleri milletin yastık altındaki birikimlerinde bunların, onu gördüm. Utanmasalar vallahi kefen paralarınızı getirin diyecekler. Bugüne kadar Sayın Erdoğan ne zaman yastık altındaki döviz ve altını bozdurun dediyse Cumhurbaşkanı'nı dinleyen herkes zarar etti. Dikkat edin, daha önce de böyle bir takım teklifleri olmuştu. Bugünkü kongrede de Sayın Erdoğan yasak yastık altındaki döviz ve altını bozdurun diyerek otuz Haziran'a kadar da süre verdi. Size de ilginç gelmiş olabilir. otuz Haziran deyince bir erken seçim mi var Sayın Erdoğan? Niye otuz Haziran? Türk milleti bu saatten sonra bunlara günahını vermez. Emin olun. Sünnette takılan altını bile bunlara vermez artık. O iş bitti. Güven bitti çünkü. Millet kendine bir çözüm beklerken milletin yarın için ayırdığı parasına bile bunlar göz koydular. Yastık altındaki paralara göz diktiler. Türk milleti yine şanslıydı. Ben bu kongrede Sayın Erdoğan'ın bir de İ B A N vermesini bekledim. Bir İ B A N da yakışırdı bu kongreye. Baktınız ekonomik söylemleriyle ilgili E Y T'liye bir şey yok hakikaten. üç bin altı yüz ek gösterge bekleyenlere yok. İşsize iş yok. Fukaraya ekmek yok. Sadece ve sadece gözünü dikmiş yastık altındaki altınları getirindir. Onları bir getirin hele. Niye? Bizim damat yüz yirmi sekiz milyar doları harcadı ya. Yerine koyalım, onun için bir daha bir operasyon daha çekelim. Onu istiyor. Sayın Erdoğan bir de yeni anayasadan bahsediyor. Sayın Erdoğan sivil anayasadan kastı kendi anayasası. Türkiye Cumhuriyeti'nin mevcut anayasasını tanımayan Erdoğan yeni anayasayı millet için değil kendisi için istiyor. Öyle bir anayasa hazırlamak istiyor.
Dış politika için de değindiği şeylerden bir tanesi, ülkemizin milli menfaatlerine saygı gösteren hiçbir ülkeyle çözülemeyecek sorunumuz olmadığına inanıyoruz dedi. Önümüzdeki dönemde dostlarımızın sayısını arttırıp husumetleri gidererek bölgemizi bir huzur adasına çevirmekte kararlıyız diyor. Diyor da bizim komşumuz kaldı mı ya? İki tane sınır komşumuz vardı, Suriye ve Irak. Suriye ve Irak diye bir komşumuz kalmadı. Bunların hatalı siyaseti yüzünden, hatalı dış politikaları yüzünden. Suriye'de Amerika ve Rusya ile sınır komşusu olduk. Irak'ta sözde sözde Kürt devletinin komşusu olduk. Komşumuz kalmadı. Sanırım yeni dostları da artık bu değişiklikten sonra Sisi ve Esad olacak. Dünyada hiçbir dostumuz kalmadı zira. Hepimizin bildiği gibi cumartesi gecesi Sayın Erdoğan Merkez Bankası Başkanı'nı görevden aldı. Hızını alamadı. Üstüne İstanbul Sözleşmesi'ni anayasayı çiğneyerek feshetti. Türkiye Cumhuriyeti Recep Tayyip Erdoğan'ın elinde giderek anayasası olmayan bir kuruma dönüşüyor. Dün genel kurulu izlemişsinizdir. İstanbul Sözleşmesi'nin kalkmasının Türkiye'nin ne kadar hayrına olduğuna dair Adalet ve Kalkınma Partisi sözcüsü arkadaşlar birçok laf ettiler. Ben size İstanbul Sözleşmesi'nin kanuna geçirildiği tarihte yirmi dört Kasım iki bin on bir'de benim de mecliste bulunduğum o tarihte aynı Adalet ve Kalkınma Partisi yöneticilerin İstanbul Sözleşmesi'ne dair söylediklerini okuyacağım. Nurettin Canikli, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, arkadaşlar, arkadaşlarımızın da ifade ettiği gibi Türkiye bu sözleşmenin hazırlanmasında ve sonuçlandırılmasında öncülük eden ülkelerden bir tanesi, on üç ülkeden bir tanesi ve daha önemlisi belki parlamentosundan geçiren, yasalaştıran ilk ülke olma onuru da inşallah bize ait olacak biraz sonra. Hepimize ait olacak. Bütün milletvekillerimize, bütün gruplarımıza ve Türkiye'ye ait olacak. Bu gurur gerçekten çok tarihi bir anın da aynı zamanda yansımasını ifade ediyor. Malatya Milletvekili Öznur Çalık hanımefendi de diyor ki, bununla ilgili olarak da özellikle bin dokuz yüz seksen beş yılında imzaladığımız kadına karşı her türlü ayrımcılığın önlenmesi sözleşmesi gibi Avrupa Konseyi'nin İstanbul Sözleşmesi de Türkiye için çok önemlidir. Bu konuda emeği geçen başta Başbakanımız, İçişleri Bakanımıza çok teşekkür ediyorum ve tüm insanlığı şiddete karşı hayır demeye davet ediyorum diyor. Ya ne oldu on seneden sonra?
Bir tek şey fark etti. Türkiye'de kadın cinayetleri arttı. Ama bunların sığınmak istedikleri tek bir seçmen tabanı kaldı. Siyasal İslamcılar. Siyasal İslamcıların talebi üzerine on sene evvel yere göğe sığdıramadıkları İstanbul Sözleşmesi'ni maalesef bir gece yarısı anayasayı da çiğneyerek Cumhurbaşkanı feshetti. Türkiye Cumhuriyeti gerçekten Recep Tayyip Erdoğan'ın elinde giderek anayasası olmayan bir kuruma dönüşüyor. Cumhurbaşkanı kalkıyor, gece yarısı bir kararnameyle bütün hiyerarşik düzeni alt üst ediyor. Aslında bu sistem ne biliyor musunuz? Başından itibaren söylüyoruz biz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediğimiz bu ucube sistemde ne kanun var, ne anayasa var, ne yönetmelik var. Hiçbir şey yok. Tek bir adam var. Başka hiçbir şey yok. Tek adam ne derse oluyor. Tek adam neyi reddederse o reddediliyor. Tek adam neyi bozuyorsa o bozuluyor. Madem meclisi tanımıyorsunuz, meclisi Beştepe'nin noteri olarak görüyorsunuz, madem milli iradeyi askıya aldınız, biz niye dün topladık onu merak ediyorum. Dün de uluslararası sözleşmeler getirmişler. Dün onu ifade ettim. Ya biz niye geldik buraya? Niye toplanıyoruz? Gönderin uluslararası sözleşmeleri Beştepe'ye, saraya, onaylasın bitsin ya. Meclise ne gerek var? İstedikleri de o zaten. Tek adam rejimi, totaliter rejim, baskıcı rejim. Bunlar böyle çalışırlar. Bundan sonrasına hazır olun. Bakın bundan sonra gece yarıları her şey olabilir. Bugün kongredeki konuşması için Sayın Erdoğan yapacağım konuşma adeta iki bin yirmi üç manifestosu olacak demişti. Şimdi siz bugünkü konuşmanın insan hakları ve ekonomi alanında ne kattığını düşünüyorsunuz merak ediyorum. Dinleyenlere de sormak istiyorum. Sayın Erdoğan'a da hatırlatmak istiyorum. on dokuz yıldır ülkeyi siz yönetiyorsunuz arkadaş. Burada ülkenin başına mus- musallat olan ne kadar musibet varsa hepsi de bizatihi sizin eseriniz. İktidar olarak o yüzden siz manifesto, manifesto falan açıklayamazsınız. Manifestoyu sizin düzeninize karşı muhalefet ve sivil toplum hazırlayabilir bundan sonra. Bugün Sayın Erdoğan'ın açıkladığı iki bin yirmi üç manifestosuna bu açıdan bakmamız gerekiyor. Hem ülkeyi yönetemiyorlar hem de ülkenin ayarlarıyla oynuyorlar. Sayın Erdoğan iki bin yirmi üç hedefi boş bir hedef değildir. Bunu hatırlatmak istiyorum hepinize. Sayın Erdoğan iki bin yirmi üç ajandasına göre yasayla, hukukla hak elde etme dönemi bitmiştir artık.
Tramvay olarak gördükleri demokrasiden inme vakti gelmiştir. Gece yarısı kararnameleri de bunun en somut örneklerinden bir tanesidir. Ben yaptım oldu denilerek yayınlanan şahsım kararnamelerin Türkiye'ye maliyeti çok ağır hale geldi. Son dört günde yaşananlara bakarsak asıl ayarları bozulan, tamiri mümkün olmayan bu ucube sistemi başımıza bela eden bizatihi iktidarın kendisidir. Bu ucube sistem Türk devlet geleneğine ve bin yıllık Türk devletine bulaşmış bir virüstür. Bu virüsü bulaştıranlarla birlikte devletin bünyesinden atmak Türkiye Cumhuriyeti açısından hayati öneme sahiptir. Demek ki iki bin yirmi üç manifestosunu mevcut sisteme, yani Cumhuriyete karşı açıklıyorsunuz. Bunun sinyalini Sayın Erdoğan Cumartesi gecesi İstanbul Sözleşmesi'ni feshederek verdi. Türkiye sözleşmeyi onaylayan ilk ülkeydi. Onayladığı anda Adalet ve Kalkınma Partisi'ne mensup parti sözcülerinin ifadelerini okudum biraz evvel. Türkiye'siz bir İstanbul Sözleşmesi var artık. Evet, şu anda sokağa çıksanız, vatandaşa sorsanız, Türkiye'nin meselesi nedir deseniz, başta en başa koyacakları şey ekonomiye ait söylemleridir. İşsizlikten, fukaralıktan bahsedecek insanlar. Getirdikte, getirdikleri bu ucube sistemde hastalığı teşhis etmek hiç zor değil aslında. Bağımsız olması gereken ve Türkiye'nin finansal itibarı olan Merkez Bankası'na yirmi ayda dört başkana bakmak yeterli. Bir ülkenin Merkez Bankası başkanı yirmi ayda dört defa değişiyorsa o ekonomide doğru gitmeyen şeyler vardır. O ekonomiye hiç kimse güvenmez. Sizin içerideki yatırımcınız da güvenmez. Dışarıdan yatırımcı hiç gelmez. Cumhuriyet tarihinde ilk kez Merkez Bankası'na yirmi ayda dört tane başkan değiştirildi. Çadır devletin burası ya. Çadır devletin burası. Yani Orta Afrika'da bir diktatörlükte mi yaşıyoruz biz? Bu atama ülkeyi yönetemediklerinin bir itirafıdır aynı zamanda. Ekonomide kontrolü kaybettik demelerinin de bir itirafıdır. Daha geçen haftalarda ekonomide reform paketi açıklamışlardı, hatırlayın. Sanki on dokuz yıldır ekonomiyi yöneten kendileri değilmiş gibi yirmi üçüncü kez ekonomide reform paketi açıkladılar. Sayın Mahir Ünal'ın dün bir ifadesi vardı kongreden önce. Biz on dokuz yıl bizatihi tespit ettik, öğrendik, neler yapılacağını gördük. Şimdi uygulamaya başlayacağız. Ya arkadaşlar, on dokuz yıl bir insan hayatında çok önemli bir zaman dilimi. İnsan hayatında neredeyse üçte bir.
Böyle bir zaman dilimini sizin beceriksizliğinizle geçirdi bu insanlar. Sizin hatalı uygulamalarınızdan kaynaklanan sıkıntılarla geçirdi bu insanlar. Şimdi bunun özür dilem, bunun yerine özür dilemek yerine kalkıp biz test ettik, öğrendik, bundan sonra uygulamaya başlayacağız demeniz bu insanların hafızalarıyla dalga geçmek demektir. Türk ekonomisi uçuşa geçti demişlerdi. Siz bundan sonra büyümeyi, ihracat artışını, refahı görün. Bu iktidarı kıskananlar çatlasın dedi. Kim kıskanıyor ya? Kim kıskanıyor? Millet dalga geçiyor. Hiç yabancı basını okumuyor musunuz? Ülkenin geldiği nokta itibariyle yabancı basında yazılanlar okunduğu zaman bu ülke hakkında kanaat sahibi olanlar bu ülkeye bırakın yatırım yapmayı, turist olarak bile gelmezler. Can korkusundan gelmezler, mal korkusundan gelmezler. Her an yargılanıp hapse girmekten korkmaktan gelmezler. Siz neden bahsediyorsunuz? yirmi iki Mart iki bin yirmi bir günü ekonomi tarihimize kara pazartesi olarak geçti. Çatlayan yine ekonomimiz oldu. Türk lirası dolar karşısında değer kaybına uğradı. Borsa iki kez durduruldu o gün. Faiz yeniden yükselttiği için Tayyip Erdoğan faiz yükselsin diye atadıkları Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'a kızıyor. Ya Naci Ağbal'ı faizi yükseltsin diye koydunuz siz oraya. Adam faizi yükseltti. Üstelik Naci Ağbal bu faizi tek başına yükseltebilir mi? Türkiye'de arazilerin on dönüm bir arazinin imar durumunu bile düzenleyen Cumhurbaşkanı faiz arttırımı konusunda haberi mi olmayacak? Bırakın bu işleri ya. Arsaların, arazilerin imar durumunu sizler düzenliyorsunuz. Belediyenin imar müdürleri değil, Cumhurbaşkanı düzenliyor ya bu ülkede arsaların, arazilerin imar durumunu. Merkez Bankası Başkanı faiz arttırımından haberi yokmuş. Hadi canım. Yani cuma gecesi bir de hiç haberi yokmuş gibi suçu Naci Ağbal'a yükleyerek onu görevden alıyor. Cumartesi ve pazar günü doların uçuşa geçeceğini, Türk lirasının aşırı değer kaybına uğrayacağını tahmin edemez mi zannediyorsunuz? Tahmin etmemek mümkün mü? Yeni atanan Merkez Bankası Başkanı Erdoğan'ın ekonomi teorisinde biliminde yeri olmayan bir takıntının aynısını bir gece öncesi yayınlanan bir yazısında tekrarlıyor. Diyor ki yeni atanan Merkez Bankası Başkanı, faizler düşmeli, yüksek faiz enflasyona yol açıyor. Merkez Bankası'nın yeni başkanı önce iki Mart'ta köşesinde yazdığı yazısına sahip çıksın. iki Mart'ta diyor ki Merkez Bankası Başkanı, yüz yirmi sekiz milyar doların nereye gittiğini açıklasın Merkez Bankası. Kim diyor? Şimdiki Merkez Bankası Başkanı iki Mart'taki gazetede yazdığı yazıda. Şimdi madem artık bu koltuktasın, Sayın Başkan, buyur açıkla. Şimdi sana soruyoruz. Açıklasın demiştin ya Ağbal için. Şimdi sen açıkla, yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? İlk defa bunu yapman lazım. O koltuğa oturduğun gün ilk yapman gereken iş budur. iki Mart'ta Naci Ağbal'a bu yüz yirmi sekiz milyar doların nerede olduğunu açıklamak zorunda dediği Naci Ağbal yerine şu anda oturduğun koltukta bu yüz yirmi sekiz milyar doların nereye gittiğini sen açıklamak zorundasın. Böyle bir ülkede ekonomik güven ve istikrar olabilir mi? Dış güçler operasyon masallarını bir kenara bıraksınlar. Buna artık millet inanmıyor. Böyle bir ekonomi yönetimini patlatmaya hangi dış güç tenezzül eder ki? Merak ediyorum. Operasyona bile gerek yok. Siz bizatihi operasyon aparatısınız zaten. Sayın Erdoğan ve onun ekonomi yönetim anlayışı Türk, e, Türk ekonomisine yönelen operasyonun bizatihi kendisi. Bu ekonomi anlayışında Erdoğan sebep, enflasyon neticedir. Bu ekonomi anlayışında Erdoğan sebep, yoksulluk, fakirlik, işsizlik ve istikrarsızlık neticedir. Çünkü sarayın doğasında yoksullukla ve istikrarsızlıkla yönetmek vardır. Bütün saray yönetimleri böyledir. Ülkeyi yoksulluğa boğar, kendisi yönetir. Ben en son Güneydoğu Avrupa Asamblesi toplantısı için Bükreş'e gittiğimde, Bükreş'te Romanya Devlet Başkanı Çavuşesku'nun yaptığı saraya gittim. O sarayı hangi şartlarda yaptığını anlattılar. O sarayda oturan bir devlet başkanının olduğu yerde millet otuz senelik gömlekle, evde yaptığı ekmekle geçinmeye çalışıyor. Saray yönetimleri böyledir. Milleti fukaralaştırarak kendi rejimlerini devam ettirirler. Şu anda Türkiye'de yaşanan da budur. Cumhuriyet'in doksan yıllık Merkez Bankası rezervini sıfırlayan, elde avuçta ne varsa tüketen, Türk lirasını piyasalarda itibarsızlaştıran beceriksiz iktidara artık hiç kimsenin tahammülü kalmadı. Birisini söz dinlemiyor diye görevden aldılar. Sonraki başkanı faiz, art, faiz arttırdı diye görevden aldılar. Bir sonraki başkanı ise faizi arttırmıyor diye görevden aldılar. Ne kadar büyük bir çelişki değil mi? Baktılar hiçbir şekilde ekonomi dikiş tutmuyor. Sayın Erdoğan kendi yarattığı sorun kaynağını başka yerlerde aramaya başladı. Bu sorun bizatihi sebebi Sayın Erdoğan'dır. Hiç Merkez Bankası başkanlarıyla uğraşmaz. Eski bakanlığa itibar etmeyen Sayın Erdoğan yedi Kasım iki bin yirmide hatırlayın Sayın Naci Ağbal'ı Merkez Bankası Başkanı olarak atadı. Piyasalara o dönem hemen bir güven geldi. Hatta bu güven üzerine Türkiye yabancı yatırımcı tarafından on milyar dolar üzerinde bir para girişi oldu hemen. Ama yüz otuz iki gün sonra gece yarısına kadar Sayın Naci Ağbal Merkez Bankası Başkanı iken sabah bir baktık ki Yeni Şafak gazetesi köşe yazarı Şahap Kavcıoğlu Merkez Bankası Başkanı olmuş.
Kim bu adam? Bir gün önce Merkez Bankası Başkanı hakkında sür manşet haber yapan gazetede köşe yazısı yazan adam. Türkiye'de artık Merkez Bankası başkanlarını gazete manşetleri değiştiriyor. Sayın Erdoğan. Böyle bir ülkeye güven olur mu? Para güvenli limanları sever, istikrarı sever. Bir gece ansızın alıp kararlardan sonra yabancı yatırımcı parasını alıp Türkiye'ye terk etmeye başladı. Hemen o gece zaten. Dolar ve euronun hali ortada. Bu ucube sistemde görüldüğü üzere istediğiniz kadar ekonomide reform paketi açıklayın. Hiçbir işe yaramıyor. Reform bu sistemin doğasına aykırı. Bu sistemden reform çıkmaz. İstediğini kadar, istediğiniz kadar uçuşa geçiyoruz deyin. Çakılmaktan başka hiçbir şey yapamazsınız. Uçuşa geçiyoruz dediğiniz ülkede on milyon işsiz var ya. Ben burada milletvekilliği yapıyorum. Gelen telefon ve maillerin yüzde doksanı iş arayan insanlar. Böyle bir ülkede biz milletvekilliği yapıyoruz. Uçuyor dedikleri ekonomimizde işsizlikle beraber enflasyon uçuyor aslında. Enflasyon, pazar enflasyonu yüzde otuzun üzerinde. iki bin beş yılında kişi başına düşen milli gelir yedi bin üç yüz elli dolardı. iki bin on üçte on iki bin beş yüz dolar seviyelerindeki milli gelir iki bin yirmide yedi bin yedi yüz on beş dolara geriledi. Öyle bir uçurmuşlar ki ekonomi uçtuğu yerde on beş yıl geriye gitmiş. Büyük bir refah kaybı ve yoksulluk var. İnsanımız iki bin yirmide erişebildiği en basit ihtiyaçlarını bu sene artık karşılamakta zorlanıyor. Alamıyor, ödeyemiyor. Dünya iktisat tarihinde faiz yükselterek doları yükselten tek ülke Türkiye. Hiç olmamış. Bir taraftan faizi yükselteceksiniz, diğer taraftan bir bakıyorsunuz döviz de yükselmiş. İktisat tarihinde böyle bir örneği yok. Faiz yüzde yirmiye dayanmış, millet daha ne kadar dayanır hiç bilinmiyor. AK Parti iktidara geldiğinde Türkiye'nin dış borcu yüz otuz milyar dolardı. Şimdi dört yüz elli üç milyar dolar. üç yüz yirmi üç milyar dolar arkadaşlar ya. Nerede bu para? Nerede? Köprü yaptık, yol yaptık demeyin. Onların hepsinin borcu var. Siz o borçları bu millete ödetmeye devam ediyorsunuz. Bu paralar nerede ya? Nerede? üç yüz yirmi üç milyar dolar ilave borç. Uçurdukları ülkede en büyük kayıplardan birisi de tarımda yaşıyoruz. Artık döviz olmadan ithal edemeyen, yani karnını doyuramayan bir Türkiye yarattılar. on dokuz yılda tarım ürünleri ihracatında dünya lideri olan Hollanda'nın yüz ölçümü kadar biz tarımsal alanı kaybettik. iki bin ikide kendi kendine yeterli yedi ülkeden biriyken bugün yüz yirmi sekiz ülkeden tarım ürünü ithal ediyoruz. Bakın iki bin ikide Kendi kendine yeten yedi ülke diye bizim çocukluğumuzdan gelen bir klişe ifade vardı. iki bin ikide bu da vardı. Sene iki bin yirmi biz yüz yirmi sekiz ülkeden tarım ürünü ithal ediyoruz. Yarın paranız yok. Ne yapacaksınız? Yok. Para yok. Buğday alabilecek misiniz? Ekmek yok. Yağ alabilecek misiniz? Yemek yok. Türkiye o noktaya geldi bunların sayesinde. Nasıl? Uçuşa geçebilmiş miyiz? Nasıl uçmuşuz? Ekonomide hangi göstergeyi alırsanız alın, hepsi aslında nereye nasıl uçtuğumuzu çok iyi gösteriyor. Bu iktidar uçmanın değil, uçurmanın derdine düşmüş. Yandaş o vampir müteahhit çetesi var ya, ülkenin kaynaklarını onlara uçururken yerdeki vatandaşın derdini görmüyorlar. Geçim derdini hissedemiyorlar. Beş günde üç kez ülke gündemini değiştirerek halkın ekonomik sıkıntılarını unutturmaya çalışanlar yine de doların yükselişini engelleyemediler. Siz önce kimin yastığına altına girmeyen, girdiği belli olmayan o Merkez Bankası'ndaki yüz yirmi sekiz milyar doları bir getirin hele ya. Kime sattınız bunları? Kaç paraya sattınız? Hiçbir açıklaması yok. Önce oradan başlayın. Milletin yastığın altındaki altını dövizi bırakın. Siz uçurduğunuz o yüz yirmi sekiz milyar doları geri çağırın. Sattığınız adamlarınıza deyin ki getirin o paraları. Önce onlara.